Boy uzatmak mümkün mü? Tekrar anlatıyorum. İyi dinleyin ama bak. Mümkün mü? Şimdi ben esnafım, yurt dışına ayakkabı satıyorum. Bayan ayakkabı satıyorum. Afrika'daki insanlar ve Arap bölgesindeki insanlar büyük numara. Mesela bir bayan 45 numara ayakkabı istiyor Afrika'daki ve Arap bölgesindeki. Rus bölgesindeki soğuk memleketlerde ise 34-35 numara istiyor. Bak, bir bölge 45, bir bölge 35 numara ayakkabı istiyor. Bunun sebebi yaz sıcak bölgelerde, yaz havaları yaşayan Arap bölgesi, Afrika bölgelerinde insanlar sürekli terlik giydikleri için ayakları boşa düşüyor. Boşa düşünce ayakları uzamaya geçiyor. Soğuk memleketler, Rus bölgelerinde ise soğuk olduğu için sürekli ayakkabı içinde oldukları için ayakları uzayamıyor. İşte bizim egzersizimizin de amacı bu. Sizi eklem aralarınızı açıp sizi boşta bırakmak. Boşta bırakınca eklem ağrılarınız gidiyor, kireçlenme gidiyor, romatizma gidiyor, bel fıtığı gidiyor. İyi geliyor bel fıtığına, tam gidiyor bilmiyoruz daha ama iyi geliyor. Yürüyemeyen yürümeye başladı. Boyun fıtığı %90 iyileştim diyor, 3 haftada diyor mesela. Onun harici birçok konuda şifaları var. Kan açılmadan sayesinde damarlar uzuyor ve damardaki kan dolaşımı hızlanıyor. Bundan dolayı damar tıkanıklığı önleniyor. 6 aylık çocuktan 80 yaşındaki insana kadar uygulayabilirsiniz. Birçok konuda sadece boy diye takılmayın. Birçok konuda şifası ve faydası var. Böyle bir egzersizi 4000 TL'ye buluyorsunuz. Gelelim ameliyata. Benim eşimin kolu kırıldı 5 sene önce. 5 senedir halen kolu soğuğa çıktığı anda sızlıyor. Sizin de vardır etrafında kolu kırık insan. Doğru mu? 5 senedir. Şimdi 5 senedir kolu sızlıyor, soğuğa çıktığında ağır taşıyamıyorsa bir kırık kol. Kol ya. Sizin boyunuzu 4-5 santim uzatabilmek için bacaklarınızı kesip ameliyat yapıyorlar. O kesik yer sizce ne olur? Koşamıyorsun, zıplayamıyorsun, ağır iş yapamıyorsun. Hayatın bitiyor ya. Para için, para için. Bana kızacağınıza 2 milyon, 1,5 milyon para alıp da 4 santim sizi uzatmak için hayatınızı bitiren o diplomalılara kızacaksınız abi, bana kızmak yerine. Ben size böyle bir ilaç demiyorum, böyle bir olmaz bir şey demiyorum. Ayaklarınız nasıl uzuyor insanların anlattığım gibi az önce. Onun gibi kemiklerinizi boşa düşürüyoruz ve boyunuz uzuyor. Gelelim uzama mesafelerine. Bunu da net söyleyeyim. Kemiğinizin uzaması. Bu bilgiyi doktorlar da vermez size. Siz de düşünemezsiniz. Yani bilirsiniz ama düşünemezsiniz. Bana da bunu Allah vermiş yani. Nasip etmiş ki düşünüp konuşabiliyorum size. Bir insan annesinden doğduktan 18 yaşına kadar 1.60, 1.70, 1.80 boylarına kadar çıkıyor. Doğru mu arkadaşlar? Ortalama değil mi? Yılda kaç santim alıyor? 10 santim alıyor.
Anlıyor musunuz? Beklentinizi çok yüksek tutuyorsunuz. 4000 TL'ye 10 santim uzayayım, 8 santim uzayayım diyorsunuz. Bir ayda uzayayım diyorsunuz. Beklentinizi yüksek tutuyorsunuz. Yüksek değil. Şükür ederek bir yıl yapacaksınız. 4 santim, 5 santim, 8 santim, 10 santim alacaksınız. Allah izin verirse. Anladınız mı? Bu kadar abi. Bu kötü bir şey değil ki. Ama gidiyorsunuz 2 milyon verdiğiniz ameliyatçıdan 4 santim, 5 santim bekliyorsunuz. 4 milyar ödediğiniz Erol Baba'dan da 10 santim bekliyorsunuz. Bu da doğru değil. Gelelim uzamalar var diyorsunuz. Onlar için söyleyeyim. O uzamalar da insanların vücutları açılıyor. Yani bir ay, 1,5 ayda bir insanın 8-10 santim uzaması normal değil, doğru değil. Vücudu açılıyor abi, esnek yapıya sahip. Vücudu çok basmıştır, açılıyor, açılıyor. Bizim istediğimiz bu zaten. Vücudunuzu açık tutalım. Boyunuz, kemikleriniz uzamaya geçsin. Kaslarınızı uzatalım. O kemik üzerindeki baskı gitsin. Etrafınızdaki yaşlı insanların neden boyu kısalıyor? Gençliğinde 1.80 olan yaşlısında 1.50, 1.60'a düşüyor. Neden? Nereye gidiyor 20 santim, 30 santim? Hiç düşündünüz mü? Hepinizin etrafında var bunlar abi. Sadece benim değil ki. Bunların boyları işte o kasları uzamadığı için kemiği çekiyor kaslar. Nasıl büyüdüyse kemik öyle geri kısalıyor. Büyük yaşlar kısalmanız duracak, uzatmaya geçeceksiniz. Onun için Erol Baba 3480'den Instagram'dan satın almak istiyorum diyenler gelsin. Satın almak istiyorum desin. Bu kadar bilgi paylaşıyorum size şeffafça. Satın almak isteyene gelsin. Oradan ben satın almak istiyorum desin. Gelip oraya bu bilgileri bir daha bana sormayın ha. Veriyorum zaten. Videolarımı izleseniz çok şeffaf bir şekilde tüm verileri iletiyorum size. Uzamayan da Allah izin verirse kalmayacak. Sadece zaman lazım abi. Bir yılı dolduran herkes şifasını görecek bu konuda. Azim ile yapın abi. Korkmayın. Ama benden garanti istemeyin. Niye garanti istemeyin? Ali parayı öder. Oğlu için alır Ali amca. Gider oğluna egzersiz uygulatır, boyunu da uzatır. Sonra gider 6 ay, 1 sene sonra mahkemeye der ki ben buna para ödedim, bu da %100 garanti verdi der. Paramı faiziyle talep ediyorum derse alma hakkı doğar. Ben hukuk veya ileri düşünen bir insan. Onun için size %100 garanti veremem. Tıp da vermez ki abi. Ben sen 4000 TL kemik analizini yapmıyorum ki abi. Doğru mu? Uygulayıp uygulamayacağını bilmiyorum. Her türlü insanla karşılaşıyorum. Bugün siz ameliyat olmaya gidiyorsunuz. 10 tane imza attırıyorlar size. Ölüm size ait diye. Narkozun etkisinde size ne ait abi? Siz ne yapıyorsunuz ki? Sizi kesen biçen onlar. Ama imza attırıyorlar abi. Ben niye size 4000 TL'ye garanti vereyim ya?
Onun için bu videoyu güzel izleyin. Satın almak isteyenler sadece Erol Baba 3480'den Instagram'a gelsinler. Mesaj yazsınlar. Ben satın almak istiyorum desinler. Ufak bir bilgi istiyorum onlardan. Bazı güvenlik sebebiyle ufak bilgiler istiyorum ama bunlar kişisel bilgiler değil. Onları atıyorsunuz, inceleyebiliyoruz. Hemen size bilgileri iletiyoruz. Biz sizi tanımak istiyoruz ki size videolarımızı atabileceğiz para ödediğinizde. Buna da kızan çok var. Niye bu bilgileri istiyorsun diyor. TikTok hesabını istiyorum abi. İsmini, soy ismini, yaşını, boyunu, telefon numaranı istiyorum abi. Buna kızıyor adam. Bir de ses at diyorum. Kimsin, nesin, in misin, cin misin tanıyalım diyorum abi. Ben sana sonuçta her şey para değil ki abi. Buna kızıyor adam. Ya sen para yatıracaksın da 4 liraya beni satın almıyorsun ki abi. Sonuçta ben sana kişisel videolarımı atacağım. Güvenmek zorundayım. Çok türlü insanla görüşüyoruz, tanışıyoruz, karşılaşıyoruz abi. Onun için satın almak isteyenler sadece Instagram Erol Baba 3480'den bana mesaj yazsınlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.